Hayırlı akşamlar sevgili Uzay Haber izleyicileri. Büyüktimur'la Gündem programına hoş geldiniz. Evet, bu akşam Büyüktimur'la Gündem Seçime Doğru programıyla karşınızdayız. Malumunuz 14 Mayıs'ta gerek Cumhurbaşkanlığı gerekse de milletvekili, yani yasama ve yürütme ile ilgili seçim var. Adaylar, parti liderleri sahada harıl harıl denir ya, son düzlüğe girmişler, yarışıyorlar. Bu akşam Seçime Doğru'nun bir misafiri var. Diyarbakır'dan misafirimiz. Diyarbakır Cumhuriyet Halk Partisi birinci sıra milletvekili adayı ki çok kez de milletvekilliği yapmış. Diyarbakır Baro Başkanlığı da yapmış bir dönem. Hukukçu, doktor bir isim Sezgin Tanrıkulu. Hoş geldiniz efendim.
Çok teşekkürler. Bizi izleyenlere selam ve sevgiler.
Evet, sanırım biraz rahatsızlığınız var, bir tedavi oluşunuz var, seslerinizde bir sıkıntı var değil mi efendim?
Evet.
Geçmiş olsun diyelim.
Bir süre önce ses tellerinden bir operasyon geçirdim.
Evet.
Onun tedavi süreci devam ediyor. O yüzden bizi izleyenlerden özür diliyorum sesten dolayı.
Peki efendim. Tabii seste biz arkadaşlarımıza da uyarıda bulunduk. Biraz sesi yüksek. Siz Diyarbakırlısınız, Licelisiniz. Ama siyasette İstanbul'dan aday oldunuz. Şimdi uzun bir dönemden sonra Diyarbakır'dan adaysınız ve birinci sıradasınız. Diyarbakır seçmeninin karşısına çıktığınızda nasıl bir etki, tepki, olumlu mu, olumsuz mu, nasıl bir sinerji aldınız ya da karşılık ne oldu size?
Şöyle, ben aslında Kulp ilçesindenim.
Evet.
Kulp'un Ağaçlı köyündenim.
Kulp değil mi efendim? Peki.
Kulp, evet. Lice doğumluyum. Benim rahmetli babam 1950 yılında Dicle Köy Enstitüsü'nü bitirmiş. Sonra işte Urfa'da ve sonra bizim köyümüzde Kulp'ta ve sonra da Lice'de öğretmenlik yapmış.
Evet.
60 ile 67 yıllar arasında. O nedenle ben Lice doğumluyum. Bir abim de Lice doğumlu. Ve ondan sonraki bütün yaşamımız da Diyarbakır'da geçti.
Diyarbakır'da. Evet.
Diyarbakır'da geçti. Evet, biraz önce söylediniz, hep İstanbul'dan aday oldum.
Yani siyasete İstanbul'dan girdiniz, öyle söyleyeyim.
İstanbul'dan başladım, evet. Şimdi onu anlatayım da izleyicilerimiz neden İstanbul'da olduğumu da bilsinler. Ben 2010 yılında aslında 2008 yılında Cumhuriyet Halk Partisi'nden davet aldım.
Evet.
O zaman rahmetli Deniz Baykal Genel Başkan'dı. Ben de Diyarbakır Barosu'nun başkanıydım.
Başkanlığını yapıyoruz.
Beni CHP'ye davet etti. Ben 12 şartlar içerisinde kabul etmedim. Sonra Genel Başkanımız Kemal Kılıçdaroğlu 2010 yılının Mayıs ayında CHP Genel Başkanı aday oldu. Adaylığı sırasında kendisi de beni arayarak partiye davet etti ve katkı sunmamı istedi. Ben de onun davetini kabul ettim. 2010 yılının Aralık ayında yapılan kurultayda CHP Parti Meclisi'ne seçildim ve Genel Başkan Yardımcısı oldum. 2011 Haziran seçimlerinden de İstanbul 2. Bölge 3. sıradan milletvekili adayı gösterildim. Sonra hem 24. dönem işte, 25. dönem, 26. dönem ve şimdi 14 Mayıs'ta sonlanacak 27. dönemde İstanbul 2. Bölgeden milletvekilim devam etti. Ondan önce 4 dönem.
Evet, 3 dönem ediyor değil mi efendim? 4. döneme giriyoruz.
Evet, yani resmi olarak 4.
Partimizde 3. dönem, 2. dönem böyle bir şey kural yok değil mi?
Bizde öyle bir şart yok. 4 dönem ama yani pratikte 3 dönem.
Evet.
Niye? Çünkü hatırlarsanız 1 Kasım seçimleri de meclis hukuku bakımından bir dönem olarak kabul ediliyor.
7 Haziran'la 1 Kasım var. Evet.
O yüzden 4 dönem diye saydım. Yani 4 kez seçime girmiş oldum. Hep oradan seçildim. Hani 2011 yılının şartlarında da Diyarbakır'da partinin içinde bulunduğu durum, atmosfer, Diyarbakır'da herhangi bir milletvekili çıkarma ihtimali yoktu.
Evet.
Yani kamuoyu yoklamalarına göre. O nedenle de genel başkan benim parlamentoda, parti yönetim parlamentoda olmam gerektiğinden hesapla beni İstanbul'dan seçilebilecek bir yerden aday gösterdiler. Parti meclisi kararıyla tabii o bütün bunlar oldu.
Evet.
O zamandan bu zamana ve halen 14 Mayıs'a kadar İstanbul milletvekiliyim. Ama benim siyasal kimliğim, kültürel kimliğim ve sosyal kimliğim bu kente aittir.
Evet.
Bu kentte doğdum.
İşte tam bu noktada sormak istiyorum.
Evet.
Yani dediğiniz gibi geçmişte Doğu ve Güneydoğu'da, hatta Diyarbakır merkeze dahil olmak üzere CHP'nin pek fazla sesi çıkmıyordu.
Evet.
Bunun etkenlerini de 90'lara bağlayabiliriz. Ama tam da CHP'nin böyle iktidara oranlar açısından, rakamlar açısından yakın olduğu bir evrede Diyarbakır'da sizi göstermeleri ben biraz daha açmanızı istiyorum.
Tabii
Niye Diyarbakır'da Sezgin Bey var?
onu söyleyeceğim tabii ki. Benim siyasal kimliğim, sosyal kimliğim, kültürel kimliğim bu kente aittir. Yani ben bu kente yetiştim. Bu kimliklerim de bu kentte oluştu. Ve bu kimliğim de hiçbir zaman da bana göre bozulmadı yani. Ben İstanbul milletvekiliyken de Türkiye milletvekiliydim. Sadece İstanbul'da temsil ettiğim seçmenin değil, aynı zamanda Türkiye'de bana ulaşabilen herkesin ve kendi kentim olan Diyarbakır'ın da vekilliğini yaptım. Burada milletvekili olmamasına rağmen. Parantez açarak bir sayı vermek istiyorum tam da bu noktada. Mesela devam eden 27. dönemde ben Diyarbakır'la ilgili olarak tam 150 soru önergesi vermişim. Pardon, 150.
150 soru alacağız. Sadece Diyarbakır'da.
Diyarbakır'la ilgili 4 tane araştırma önergesi vermişim.
Evet.
2 tane yasa teklifi vermişim.
Yani bu soru önergeleri Diyarbakır'ın neredeyse bütün sorunlarına tekabül eden şeyler. Elektrikten turizme, turizmden çiftçinin sorunlarına, uyuşturucu meselesinden gençlerimizin yaşadığı meseleye kadar bana ulaşan, benim saptadığım birçok sorunu veya basına yansıyan birçok sorunu parlamentonun gündemine taşımışım. Bunlardan 128'den de yanıt da almışım. O yanıtlar da sonuçta ihmali görülen kamu görevlilerinin bazı ihmallerinin giderilmesine yol açmış. Bu parantezi kapatıyorum.
Arkadaşlarım diyorlar ki Sayın Sezgin Tanrıkulu İstanbul Milletvekili Diyarbakır'la ilgili 150'ye yakın soru önergesi vermişlerse sormak lazım bizim eski Diyarbakır'ın mevcut milletvekili ve öncekilere dahil olmak üzere böylesi rakamının olmadığını, hatta hiçbir Diyarbakır'la ilgili sosyal ve ekonomik anlamda bir önergelerin olmadığını ifade ediyor.
Hani evet, ben tabii diğer milletvekili arkadaşlarımla ilgili olarak, evet, diğer milletvekili arkadaşlarımla ilgili olarak bir şey söylemek yani bana yakışmaz.
Bir artı olsun diye ifade ettim bunu.
Yani bu parantezi kapatıyorum. Bu dönem partimiz iktidara yakın bir tablo içerisinde.
Evet.
Partimizin ana gövdesini oluşturduğu Millet İttifakı sonuçta iktidar olma iddiasında, ben de iktidar olacağımızı düşünüyorum. Öyle bir iddiamız var bizim. Büyük bir iddiamız var. Kamuoyu yoklamaları da bunu gösteriyor. Parlamentoda çoğunluğu sağlayacağız. İki, Genel Başkanımız bütün kamuoyu yoklamalarına göre şu anda önde, belki ilk turda veya ikinci turda, ama bize göre ilk turda Cumhurbaşkanı olacak.
Evet.
Şimdi Genel Başkanı Cumhurbaşkanı olmuş. Partisi yani CHP bir hükümetin ana gövdesini oluşturmuş. Diyarbakır'da milletvekili yok.
Olmaz.
Olmaz tabii ki yani. Şimdi hani Diyarbakır küçük bir kentte değil. 12 milletvekili var Diyarbakır'dan seçilecek. 12 milletvekili var. 2 milyon nüfus var. 1 milyon 200 bine kadar seçmen var.
Seçmem.
Seçmen var. Dolayısıyla bu tablo içerisinde partim, genel başkanım bana yani şunu söylediler. Senden fedakarlık istiyoruz. Diyarbakır'dan seçileceksin, artık hizmet yeri Diyarbakır'dır kardeşim. Parti bir noktaya gelmiştir. Git. Bu kadar hizmet etmişsin bu kente. Türkiye'ye hizmet etmişsin. İnsan hakları, demokrasi, hukuk, adalet, diğer meseleler konusunda. Herhalde bu toplumun da bir vicdanı vardır. Bunları da görmüştür.
Evet.
Sana destek olurlar. Ben de bu genel başkanımızın tabii ki bu teklifini kabul ettim. O yüzden de buradan birinci sıra milletvekili adayım.
Yani bir
En son milletvekilini biz 2002 tarihinde, 2002 tarihinde çıkardık. O tarihte de tabii partimiz o seçimlerde de oylarını epey arttırdı. İki milletvekili parlamentoya gönderdi. Ama sen tabii hatırlarsın.
evet.
Diyarbakır'ın tecrübeli yaşayan en eski gazetecilerden bir tanesisin. O tarihte DEHAP Parti kimliğiyle seçime girmişti. %10'luk barajın altında kaldı. O barajın altında kalınca sonuçta onun alabileceği milletvekillerini CHP ve AK Parti paylaştı, evet.
Cumhuriyet Halk Partisi. Evet.
Sonuçta 5 milletvekili ve 6 milletvekili.
Ben bir ölçüde şunu mu ifade etmek istiyorum?
Yani yaklaşık 30 yıldır Cumhuriyet Halk Partisi Diyarbakır'da yani milletvekili çıkaracak bir seçmen tabanı oturamadı.
Evet.
Şimdi o iddiadayız.
Evet.
Yani o nedenle ben adayım. Yani bu kenti parlamentoda tecrübemle iyi temsil edebileceğim iddiasındayım.
Yani parti nezdinde siz şunu söylüyorsunuz. Bugüne kadar siz beni İstanbul'da omuzladınız. Ama ben bundan sonra hem iktidara yakın bir dönemdeyiz. Artık ben de kendi seçim bölgemde ya da doğup büyüdüğüm ilimde bunu omuzlamak istiyorum.
Ben tabii şöyle tabii ki şunu ifade etmeliyim.
Evet.
Yani ben İstanbul'da seçilebilecek sırada milletvekili adayı oldum. Parti meclisi kararlarıyla ve genel başkanımızın teveccühüyle.
Evet.
Ama şunu da ifade edeyim. Bugün Canan Kaftancıoğlu buradaydı, birlikteydik. Halen de Diyarbakır'da.
Bugün Diyarbakır'daydı.
Diyarbakır'daydı. Kendisine ifade etti kamuoyunun önünde.
Evet.
Yani ben İstanbul vekilleri içerisinde de İstanbul'la ilgili olarak en fazla çalışma yapan milletvekilleri arasındaydım.
Evet.
Dolayısıyla yani oradaki görevlerimi ihmal ederek burada çalışmadım. O görevlerimi de yerine getirerek burada çalıştım. Ama şimdi tabii ki bakın Diyarbakır yani sonuçta Ankara, İstanbul'dan sonra siyasetin izlendiği neredeyse üçüncü kentimizdir. Türkiye siyaseti bakımından söylüyorum.
Evet.
Yani buraya bakılır. Burada ne oluyor? Yani eşdeğer milletvekili çıkarılan yerlere bakılmaz siyaseten. Daha çok Türkiye siyaseti bakımından söylüyorum. Diyarbakır'ın kimliğinden kaynaklı, kültüründen kaynaklı, Diyarbakır'ın yarattığı atmosferden kaynaklı Diyarbakır bir siyasi merkezdir aynı zamanda. Şimdi yani buradan seçime girmek, kazanmak ayrıca başka bir şeydir, yani güçtür aynı zamanda.
Elbette anlamı büyük.
Evet, evet, evet.
Tabii Sezgin Tanrıkulu Diyarbakır'dan aday. Peki Sezgin Tanrıkulu'nun hangi seçmene odaklanıyor? Bunu sormak istiyorum. Hani söylemleriniz, siyasi tavırlarınız bölgemiz açısından hep şu ifade edilir. Sezgin Bey HDP'ye daha yakın bir beyanları, ifadeleri, hatta HDP'nin dahi mecliste gündeme getirmediği birçok konuyu Sezgin gündeme getiriyor.
Bakın, tabii, evet.
Şimdi Diyarbakır'da HDP'de kendisini, ki artık Yeşil Sol Parti, kalem diye ifade ettiği Diyarbakır'dan Sezgin oyları onlardan mı alacak, AK Parti'den mi alacak, yoksa başka bir?
Şunu ifade edeyim. Şimdi biraz önce ifade ettim. Ben yani bu kente ait bir kimliğim.
Bu kente büyük emeğim var. Bu kentin de benim üzerimde büyük emeği var.
Evet.
Ben siyasetten önce de burada 25 yıl avukatlık yaptım. 1986 yılında daha 23 yaşındayken Diyarbakır Barosu'nun genel sekreteriydim. Türkiye tarihinin neredeyse en genç genel sekreteri benim. Diyarbakır Barosu'nun ağırlığını da yani gözetirsek. 23 yaşındaydım. Diyarbakır'da sıkı yönetim vardı. O şartlarda Diyarbakır Barosu'nun genel sekreterlik görevini üstlendim. Seçimle tabii. Seçildim geldim. O zamandan sonra yaklaşık 20 yıl Diyarbakır Barosu'nun bütün kurullarında çalıştım. Genel sekreter, başkan yardımcılığı ve 3 dönem de Diyarbakır Barosu başkanlığı yaptım. 2002 Evet.
Hep renkli simanızı biliyoruz.
Artı, evet.
Diyarbakır'da, Türkiye'de biliyor. Hareketli bir insansınız.
Artı yani İnsan Hakları Derneği'nin kurucusuyum Diyarbakır'da.
Evet.
1986 yılında. Onun dışında Türkiye İnsan Hakları Vakfı'nın yaklaşık 11 yıl Diyarbakır'da temsilini üstlendim. İşkence mağdurlarına hizmet veren ağırlıklı olarak bu vakfın Diyarbakır'da kurucusuyum ve temsilini yaptım. Dolayısıyla yani benim bu ortam içerisinde yani insan hakları, hukuk, adalet anlamında değmediğim insan yok. Yani böyle birçok insanla temas ettim. Ondan sonra bu sorunları daha bu siyasal partiler yokken, bakın ben size 1986'dan bahsediyorum.
Evet.
Bu siyasal partiler yokken, daha SHP varken bütün bu çalışmalar içerisindeydim. Dolayısıyla Diyarbakır kentinin de bir hafızası var. Yurttaşlarımızın bir hafızası var. Bir akta vefası da var. Ben herhangi bir siyasi partiden, HDP'den, hele hele bu muhalefet partilerinin rakibi değilim.
Yani ne HDP'nin ne de diğer muhalefet partilerinin rakibi değilsiniz.
Evet tabii yani muhalefet şöyle bakın. Yani biz muhalefete muhalefet yapmak için burada değiliz. Amacımız iktidar partisini, benim amacım en azından iktidar partisini mümkün olan en az temsille Diyarbakır'dan göndermek, en az temsille.
Evet. Meclise gönder.
Benim asıl hedefim budur.
Hedefiniz tamamen ne HDP'dir ya da İYİ Parti ya da diğer partiler değil, zaten altılı masa sizsiniz.
Tabii ki. Evet, tabii ki muhalefet öncelikle değil.
Benim hedefim AK Parti, iktidardaki parti.
Bizim amacımız bir bütün olarak muhalefeti büyütmek, AK Parti'yi zayıflatmak. Hem Türkiye'den de Diyarbakır'da. Öncelikle o nedenle AK Parti'nin 22 yıllık döneminde hem Türkiye'de çok yıprandı hem de memleketimizde çok yıprandı. Ondan ayrılan, kopan, başka bir siyasi seçenek bulamayan birçok seçmen var. Öncelikle o seçmenlere yöneliyor. Zaten parti yönetimimize katılanların kimliklerini bilirsiniz.
Evet.
Yani şu anda adaylarımızdan, evet,
Yani kesinlikle AK Parti'den bakıyorum Saadet var, Deva var.
adaylarımızdan, il yönetimimizden birçok arkadaşımız Geçmişte, yakın dönemde yani AK Parti'de çalışmış, yöneticilik yapmış, aday olmuş arkadaşlarımız.
Var. Hatta sizden sonra sanırım DEVA'nın temsilcisi AK Parti'de milletvekili yapmış bir isim Ali İhsan Merdanoğlu.
Evet. Evet, yani dolayısıyla AK Parti'de büyük bir kopuş var. Öncelikli hedefimiz o kopan yurttaşlarımızı bir adres olarak CHP çatısının altında toplamak. İkinci olarak yeni seçmenler var. Herhangi bir siyasi parti konusunda bugüne kadar siyasal tercihte bulunmamış seçmenler. Kamuoyu yoklamalarına göre de hem Diyarbakır'da hem de Türkiye'de genç seçmenlerin, yeni seçmenlerin yöneldiği, evet, evet, hem Diyarbakır'da, evet, evet.
Yani Z kuşağı dediğimiz kesimin idolü noktasındasın. Bunu da söyleyeyim yani.
Dolayısıyla hem CHP hem de bana karşı öyle bir şey de var, ilgi de var.
İlgi var yani.
Artı geçmişten bu yana iki eksen arasında kalmış ama her iki siyasi çizgide beğenmeyen, bu nedenle kararsız kalan, sandığa gitmeyen seçmenler var. Seçenek olmadığından. Bu iki seçenekse seçenek olmayan seçmenler var. O seçmenler de sonuçta evet bize artık bir seçenek var karşımızda, seçilebilir bir seçenek var deyip bize ilgi gösteriyorlar. Bizim asıl kitlemiz bu. Tabii ki bunun dışında da <clears throat> geçmişte, önceki seçimlerde HDP'ye oy vermiş, ona sempati duymuş seçmenler de var. Onlardan da <clears throat> ilgi var bize karşı. Görüyoruz o ilgiyi de. Yani aslında Diyarbakır'ın sosyolojisi içerisinde her kesimden oy alabilecek bir potansiyelimiz var. <clears throat> MHP'li seçmenlerden, geçmişte MHP'ye yakın durmuş hemşehrilerimizden bize karşı bir ilgi var.
Kırsalı gezerken bunu hissediyor musunuz bu?
Tabii ki hissediyorum. Gerçekten hissediyorum. Şöyle bir şey bakın. Yani sonuçta yurttaşlarımız şunu görüyorlar. Yani CHP iktidar olacak, iktidar partisi olacak ama milletvekili Diyarbakır'da yok. Ya kime gidecekler? Yani şimdi sonuçta yani <clears throat> biz de biliyoruz ki siyasetin doğasında <clears throat>
Evet.
yurttaşlarımızın talepleri de var. Bu talepler daha çok hem yerel bürokrasi nezdinde, yani merkezi idarenin yerel birimleri üzerinde, hem de merkezde daha çok milletvekilleri üzerinden yürür, işletilir. O kentin sorunları, varsa ihtiyaçları milletvekilleri tarafından plan bütçe komisyonunda ve bakanlıklar nezdinde takip edilir. Bunlar yapılır. Şimdi Diyarbakır devasa bir kent. Büyük bir kent, büyük şehir. Devasa sorunları var birikmiş. Bunlar kim yani iktidar partisi olmazsa kim temsil edecek?
Yani kim temsil ediyor ya kim bunlara çözüm bulma noktasında rehber olacak diye.
Mesela sizin bir işiniz olsa bir öneriniz var mesela Diyarbakır'la ilgili olarak. İşte 4. sanayi sitesi, organize sanayi sitesi bitmek üzere, altyapısı falan.
Evet.
5.si hizmete açılacak. Bunun enerjiyle ilgili sorunları var. Altyapıyla ilgili sorunları var. Merkezi hükümette bütçe aktarımı konusunda veya daha duyarlı hale gelmeleri konusunda kim bunları söyleyecek?
Yani evet, ilin seçilmiş temsilcileri sonuç itibariyle iktidar partisinin olacak temsilcileri bunları daha fazla dile getirebilir.
Elbette ki ilin temsilcisi olan, yani halkın seçtiği milletvekili olması lazım.
Dolayısıyla bizim yurttaşlarımız, iş adamlarımız, çiftçilerimiz, gerçekten Diyarbakır'da elini taşın altına koymuş sanayicilerimiz bunları görüyorlar. Ben hani onlarla teker teker oturup konuşmuş değilim. Fakat Diyarbakır'dan daha büyük bir fotoğrafı, daha büyük bir vizyonu gören yurttaşlarımız var. Onlar da yani Diyarbakır'ın bu çoğulcu yapısına uygun bir temsili isterler diye düşünüyorum.
İstiyorum.
Evet.
Evet. Peki. Dediniz ya kırsala gidiyorum, o noktada bana teveccüh de yüksek. Şöyle bir Diyarbakır'ı geziyorsunuz mutlaka.
Evet.
İşte sivil toplum örgütlerine bakıyorum, iş dünyasına bakıyorum. Geceleri de kendi seçim büromuza, lokalinize insanlar geliyor.
Evet.
Bir istişare içerisindesiniz. Ya işte ben Diyarbakır'ın keşke bir önceki dönemde Diyarbakır'ın milletvekili olsaydım da Diyarbakır'ın şu temel sorunlarını gündeme getirmiş olsaydım. Ya da mevcut 12 milletvekilimiz var Diyarbakır'ın. Yani Diyarbakır'ın bir de kent milliyetçiliği açısından da sormak istiyorum. Ya bunları niye gündeme getirmediler diye sorguladığınız sorunlar, tartışmalar var mı?
Şöyle bak, Diyarbakır'da da geçen dönem yani değerli bir genç kardeşimiz aday oldu.
Evet.
Yani fakat yani sonuçta ittifak da vardı. Yine İYİ Parti'den şimdi değerli bir büyüğümüz Salim Ensarioğlu adaydı ve Millet İttifakı vardı. Sonuçta 2000 veya 3000 oyla milletvekilini kazanamadık toplamda.
Evet.
Bu hesapları siz daha iyi bilirsiniz. O civarda bir oyla milletvekili kazanamadık. O zaman da yani bana böyle bir teklif gelmedi. Gelseydi belki değerlendirdim ama genel başkan böyle bir ihtiyaç var, o zaman da bana deseydi veya partimizin MYK'sı veya parti meclisi bana böyle bir teklifte gelselerdi belki değerlendirdim ama kendileri böyle bir teklifte bulunmadılar. Buradan istekli adaylarımız vardı. Onlar aday oldular.
Evet.
Şimdi böyle bir ihtiyaç var. Yani bir de bu ilin kardeşim tecrübeli bir milletvekiline ihtiyaç var.
Ben temel yani elbette yani şunu sormak istiyorum mesela benim sorum.
Tecrübeli bir milletvekiline ihtiyaç var. Yani parlamentoyu bilen, partiyi tanıyan, bürokrasiyi bilen, hukuku bilen, bunları takip eden, parlamentonun bütün tecrübesini yaşamış, nerede ne yapılacağını bilen bir başka bir, yani şimdi biz buradan seçilirsek tabii ki birden fazla milletvekili çıkarmayı da arzu ediyoruz.
Evet.
Çaba çaba gösteriyoruz. Ama yani biz böyle Diyarbakır'dan çıkacak 6-7 vekil olmayacağız. İş bölümü yapalım, sen şuraya bak, sen şuraya bak diye iş bölümü yapacak halimiz de yok.
Evet.
Dolayısıyla
Geçmiştekiler yaptılar mı öyle?
yani yaptılar ve yapmadılar bilmiyorum ama sonuçta bir iş bölümü olur.
Evet.
Mesela ne olur? 6 milletvekili olsak, 5 milletvekili olsak iktidardan deriz ki mesela Diyarbakır'ın şu sorunlarını kardeşim sen takip edeceksin. Sağlıkla eğitimle ilgili sorunlarını daha ilgili olan, o konuya yakın başka bir arkadaş takip eder. Adalet, yargı, ondan sonra diğer meseleler, hukukla ilgili meseleler der ki işte Sezgin Tanrıkulu sen bununla ilgilisin, sen takip et der.
İş bölümü de yapılır yani uyumlu bir ekip varsa. Ama şimdi o da yok. Dolayısıyla yani seçilecek arkadaşlarımızın sınırlılığı da CHP içerisinde, şahsımdan bahsediyorum.
Evet.
Bütün bu yükleri kaldıracak tecrübeye sahip olması lazım aynı zamanda. Bu yükü kaldıracak parlamentoda altyapısı, bürokraside altyapısı olacak birisi olması lazım. Bence Genel Başkan bunu düşünürken tabii ki çok değerli adaylarımız da vardı. Gerçekten çok değerli. Bu seçim başarıyla götürecek adaylarımız da vardı. Herhalde Genel Başkanımız bunu düşünürken ya da işte böyle bir teklifi bana yaparken bu Diyarbakır'ın ağır sorunları, yine Diyarbakır'ın misyonundan kaynaklanan diğer sorunlar, Kürt meselesi gibi halen çözülememiş, devasa büyümüş sorunlar gibi Diyarbakır'dan yetki almış bir milletvekilinin çok daha kıymetli işler yapabileceği konusunda bir fikir edindi ki böyle bir teklifi bana yaptı.
Evet.
Bunca yıl sonra.
Benim sormak istediğim, dediğiniz elbette ona katılıyorum. Sezgin Tanrıkulu sahada geziyor, vatandaşa konuşuyor, iş dünyasıyla konuşuyor. Benim sormak istediğim soru şu. Diyarbakır'ın temel sorunları baktığınızda sosyoekonomik anlamda, siyasal anlamda geleceğim. Yani Kürt sorununa çözümü noktasında sizin fikirlerinizin olduğunu, hatta CHP'nin hazırladığı raporlarla ilgili katkınızın olduğunu onu biliyorum. Onu isterseniz ikinci bölümde tartışalım. Ama benim şu an Sezgin Tanrıkulu Diyarbakır'ın seçilen bir milletvekili parlamentoya gittiğinde, kürsüye çıktığında Diyarbakır'ın şu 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 sorunları var kardeşim diye,
Arkadaş, biz iktidar olacağız.
evet.
Sorunları çözeceğiz. Ben bundan önce muhalefet milletvekili.
Başlıklara takılmıyorsunuz. Ben tüm sorunları çözerim diyorsunuz.
Bakın, ben bundan önce muhalefet milletvekiliydim.
Evet.
Çözülmeyen sorunları gündeme taşıyordum. Kamuoyu oluşturmaya çalışıyordum. Etkili de oluyordum kısmen. Ama şimdi biz iktidar olacağız. İktidar milletvekili olacağım. Parlamentoda çıkıp sorun anlatmayacağım. Sorunları nasıl çözdüğümüzü, tabii sorunları nasıl çözdüğümüzü anlatacağız.
Çözeceğim. Anlatmayacağım, çözeceğim diyor.
Bunu yapacağız yani. O nedenle heyecanlıyım. Niye heyecanlıyım?
Ne?
Yani bunca yıldan sonra yani kendi kentime yani hizmet etme imkanı da olacak. Sonuçta ben Türkiye'ye hizmet ettim, bu kente hizmet ettim ama yani <clears throat> bu sorunları çözme konusunda bir imkan önümüze düşecek. Katkı sunma imkanı, bu kentin sorunlarını çözme konusunda, daha iyi bir noktaya taşıma konusunda elimizde bir imkan olacak. O yüzden de biraz şanslı hissediyorum kendimi ve heyecanlıyım da.
Yani bir ölçüde kozunuz olacak. Ben seçildim.
Tabii ki.
Diyarbakır beni seçti. <clears throat> Sorunların çözümünde de Diyarbakır'ın.
Tabii ki bakın, yani o nedenle söylüyorum. Yani ben işte ne olacak? Bizim yani partimizden milletvekili arkadaşlarımız bakan olacak. Her gün beraber oturduğumuz arkadaşlar bunlar.
Yani benim
Siz bakanlık beklemiyor musunuz? Diyarbakır'dan çıkarsanız.
parlamentoda başka görevlerim olacak. Şöyle, tabii ki siyasette hiçbir zaman o iddia ortadan kalkmaz. Ama sonuçta biz de biliyoruz ki yani parlamentoya seçilen arkadaşlarımız anayasadan kaynaklı bu nedenlerle seçildikten sonra ancak istifa ederlerse bakan olabiliyorlar.
Yani.
Dolayısıyla yani <clears throat>
Böyle bir tercihsel belki yüzdelik açısından biraz düşük görüyorsunuz. Yani biraz
yok, zaten bu dönem biz parlamentoda görev alacağız. Yani parlamentonun genel başkanımızın ifadesiyle de onu ifade edeyim.
evet.
Parlamentoda tecrübe kazanmış milletvekillerine de iktidar partisi olarak ihtiyaç var. Parlamento hukukunu bilen, ilişkileri bilen arkadaşlarımıza ihtiyaç var. O nedenle belli sayıdaki arkadaşımız da değiştirilmedi, parlamentoda tutuldu. Niye? Bu parlamento zor bir parlamento olacak.
Evet.
Hiçbir siyasal parti mutlak çoğunluğu olmayacak. Dolayısıyla yani <clears throat> biz olmayacak parlamento. Yani şimdi Adalet ve Kalkınma Partisi'nin MHP ile beraber 22 yılda sürekli olarak yani neredeyse anayasayı değiştirecek kadar çoğunluğu vardı. Ama yani tahminlerimize göre muhalefetin yani 320-340 civarında bir milletvekili olacak. Diğer milletvekilleri de diğer yani Adalet ve Kalkınma Partisi MHP'nin oluşturduğu bloğa gidecek. Dolayısıyla bu parlamento aritmetiği içerisinde de parlamento hukukunu bilen, komisyonlarda çalışmış, komisyonların işleyişini bilen, takip etmiş, komisyonlarla bakanlık ilişkilerini o dinamiği bilen tecrübeli milletvekillerine ihtiyaç var. O nedenle bir kısım milletvekillerimiz de sonuçta bu parlamentoda görev yapacaklar. O da yani komisyonlarda görev var, başkanlık divanında görevler var. Onlar da daha sonra seçimden sonra
Evet, siz bir ölçüde diyorsunuz ki Sezgin Tanrıkulu bu dönemde seçilirse yasamada koordinasyon görevini üstlenecek.
etkin tabii yani birçok arkadaşımız var tabii ki parlamentoda olacak.
Yani koordineyi sağlayacak. Evet.
Yani etkin bir görevimiz olur bu tecrübeyle. Öyle de düşünmüş olabilir. Bakanlıkla ilgili meseleler daha sonra anayasa değişiklikten sonra, parlamenter rejime geçtikten sonra yeniden takdir edecek. Çünkü o zaman parlamento üyeleri içerisinde bakanlık mevkine gelmek mümkün olabilecek.
Daha kolay oluyor dediğiniz gibi.
Evet, evet.
Tabii ki parlamenter sisteme geçişle ilgili de birçok merhale söz konusu. Yani öncelikle
2 yıllık bizim takvimimize yani 6 siyasi partinin imzaladığı protokole göre eğer her şey zamanda ilerlerse 2 yıl sonra bir anayasa değişikliği yapılacak.
evet.
Mümkünse bu anayasa değişikliği tabii ki parlamentoda yapılmasını biz istiyoruz. Eğer parlamentoda yapılmazsa halk oylamasına sunulacak. Halk oylamasına sunulursa da bu 2 yıllık bir zaman daha öngörüyoruz takvim olarak. Ondan sonra bu parlamento Yine altılı masanın imzaladığı protokole göre bu parlamento anayasa değişse bile dönem sonuna kadar görev yapacak.
Evet.
Yani 5 yıl.
5 yıl sürdürecek.
Evet. Evet.
Biraz soluklandırayım size.
Evet, iyi olur.
Ses sorununda yani izleyiciler de zaman zaman soruyorlar.
Evet, evet, evet.
Sesle biraz bazen anlaşılmıyor. O noktada da biraz sizi dinleyelim. Reklamlara gidiyoruz. Dönüşte özellikle de yürütülen bazı operasyonlar var, soruşturmalar var, tahkikatlar var ve Kürt sorunuyla ilgili Sezgin Tanrıkulu'nun daha önce sahada almış olduğu bilgiler ve partisine sunduğu raporların eşiğini biraz değişmek istiyoruz. Diyarbakır'la ilgili bir anket çalışmaları var mı? O yüzdelikleri oranı kaçtır? Bunlara odaklanacağız. Türkiye'nin 14 Mayıs sonrasındaki tablosunu da biraz irdelemek istiyoruz Sayın Sezgin'le, ama reklamlardan sonra.